Herkese merhaba arkadaşlar. ARK Mobile'da Hardcore 100 Day'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde nasıl daha hızlı kasılır Hardcore'da onu değineceğim. Öncelikle yani en iyi kasılma yöntemi şu anda Kartal ile, yani Argentarius ile kasılmak en mantıklısı. Peki Argentarius ile nasıl kasılacağız? Üstündeyken eğer öldürürsek bu Argentarius'e şey gitmez mi? XP gitmez mi? Hayır, gitmez ama şu şekil gitmez. Yerde durarak vurmanız gerekecek. Yani havadayken vurduğunuz zaman XP direkt Argentarius'e işleyecek. Ama eğer yerde durduğunuz zaman inip eğer şey yaparsanız, yerdeyken vurursanız XP size gelecek. Şimdi ise ölüm adasına doğru gitmeyi planlıyorum. Ama ondan önce biraz şurada şöyle birkaç hayvan öldürsek fena olmazdı. Şimdi yola koyuluyoruz. Yoldayken de bakalım Carno, Rex falan çıkarsa onlarla bir ufak bir XP de kasarız. Brontolar falan canı çok diye şu an henüz yani onlara vurmuyorum. Çünkü bayağı uğraştırıyor, yani uğraştığınıza değmeyecek. Öncelikle XP'mize bakalım. 4046. Yani 46 diyelim. Siz de hem de görmüş olursunuz XP nasıl işliyor. Hızlı mı yavaş mı diye falan. Tabii bir de level kasmanın başka bir yolu daha var. Bunu da 3. bölümde yapmayı planlıyorum. 3. bölümde de onu yaptığımız zaman, yani bu ikisinden birini yaptığınız zaman rahat bir şekilde level alabilirsiniz. Şimdi buralarda pek dinozor kalmamış herhalde. Geçen sefer bundan bir 5-10 dakika önce buraların bazılarını temizlemiştim. Burada Oviraptor var. Ha bu arada sakın raptorlara karşı bunu denemeyin. Çünkü raptorlar direkt sizi aşağı çektiği için yani direkt öleceksiniz. Yani raptorlara dikkat edin. Gerisi önemli değil. Yani yılanmış, timsahmış, ondan sonra akrepmiş falan, bunlar pek etki etmiyor. Hatta etmiyor diye de biliriz. Şimdi birazdan hemen şöyle birkaç tane yılan dövelim.
4046 idi biraz önce, direkt indiğimiz gibi saldırdıkları için bir tanesini öldürdüm. O yüzden şey geldi. Rejenerasyon özelliğini etkinleştirdi. Hızlı rejenerasyon. Suda zaten gördüğünüz gibi direkt havaya kalkıyor. Şu ileride bir yerlerde iki tane timsah, iki üç tane de yılan olması gerekiyordu. Bakın burada. Orada raptor var. Bunu ben sonradan fark ettim. Yani şansımız vardı ki raptor şu an buraya gelmiyor. Evet, şimdi tarih öncesi timsah 150 seviye. Şimdi Raptor'u <laughs> yanlışlıkla kaldırdık. Burada ben sonradan fark ettim. Çünkü direkt aldığı gibi aşağı çektiği için. Burada ise bu adı neydi, adını bile unuttum. Meganura mıdır nedir? Hani vuruşu bir şey değil de zehirlediği için yavaşlıyor insan. Her neyse biz devam edelim. 46 idi XP'miz, unutmayalım onu. Bakacağız. Hani nasıl olmuş, yarım saatte ne kadar kasılmışız. Onu bir kontrol edelim. Burada ise iki tane Argentavis. Bir de bakın Argen'e XP veriyor ama kendinize daha çok veriyor. Yani alttaki o Argen şeyi sizi yanıltmasın. Burada ise Argentavis yumurtası var. Almaya gerek yok zaten. Argenler biraz geç öldüğü için pek de almıyoruz. Bir de uçtukları için biraz sıkıntı. Bizim önceliğimiz Karno, Rex, ondan sonra Sabertooth, akrepler. Denk gelirse de bir de Argentavisleri vuruyoruz. Şimdi burada Karno var. Tabi Argentavis de rahat vermeyeceği için Argentavis de geldi ve hemen öldü. Her neyse hemen devam edelim. Burada iki tane Sabertooth var. Onları da hemen alalım. Gördüğünüz gibi hemen vuracağım zaman direkt geri inip öyle vuruyorum. Çünkü havada vurduğunuz zaman XP komple Argentavis'e geçiyor. <laughs> Burada ise yine Raptor'a yakalandık fakat aşağı çekmediği çok iyi oldu. Hemen şurada Rex var. Hemen Rex'in yanına gidelim.
Uyku tulumu yapmamız gerek. Çünkü raptorları bazen göremiyoruz. Birazdan yaparız. Burada hemen tekrar geri doğmak için bir iki tane uyku tulumu dikmemiz şart. Burada Rex'i öldürdük. Argentarius var. Argentarius de şu an canı 1500. Burada hemen şey de geldi. Raptor da uçarak geliyor zaten. Rahat vermiyor. Mecburen havada öldüreceğiz. İşi bize işlemeyecek ama eğer öldürmezsek de bu sefer peşimizi bırakmayacak. 82 kaldı. Bir tane vursak tamamdır. Argentarius canı çok olduğu için bir de her öldürdüğü hayvan için böyle hızlı rejenerasyon aldığı için gayet ideal bir kuş. Yani Pterodon'la bunu yapamazsınız. Yaparsınız da Pterodon hem zayıf hem vuruşları az. Pterodon ile sadece hızlı gitmek için, yani bir yerlere gitmek için kullanabilirsiniz. Şuradan bakalım. Neyse ya, zaten raptorlara dikkat ettik mi bir şey olmaz ama birazdan da hemen şey yaparız. Bir iki tane yatak kurarız. İşimizi sağlam almak için hemen şuradan toplayalım. Biraz lif yoktu orada. Deri zaten 5 dakikada hemen kasıyoruz. Hemen yatakları oluşturalım. 3 tane yatak yapabiliyoruz. 3 tane yeter. Zaten öleceğimizi de sanmıyorum da. Olur da Raptor eğer aşağı çekerse Raptorları engellemek için bir nevi. Şurada şu yamaçlara kurmamız daha iyi olur. Hem kimse yok hem de rahat bir şekilde geliriz.
Burada da kurmak biraz sıkıntı oluyor. Ama yine de şöyle köşelere falan kurabiliriz. Engelli engelli. Hemen konalım, öyle yapalım. Daha rahat olur. Bu kadar çok engelin olacağını bilmiyordum. Şimdi hemen geçelim. Şurada Karno ile Argentarius dövüşüyor. Biz de dahil olalım. Karno'yu öldürdük. Sırada Argen var. Hemen o da öldü zaten. Burada Sabertooth'umuz var. Sabertooth yani vuruyor, güzel vuruyor da Argentarius'e işlemez. Henüz akreple karşılaşmadık ya. Burada Raptor var herhalde. Şu ilerideki Raptor muydu? Bunlar da vurduğu zaman biraz geriye fırlattığı için biraz önce Argentarius'le falan kavga ediyorlardı diye bize pek vurmadılar ama böyle sürekli geri atıyorlar. Hani vurdukları da bir şey değil de geri atmaları biraz şey oluyor. Uzun sürdürüyor. Şuradan akrebe hiç denk gelmedik. Ay ileride var herhalde akrepler. Hemen o tarafa doğru gidelim. Çalıların arasında saklanıyordu. Hemen şunu öldürüp öyle gidelim o zaman. Evet. Bir de Argentarius'in yani özelliği midir bilmem. Çok yani akrepler ne kadar çok vurursa vursun yani öyle kolay kolay uyuşmuyor. Yani pek çok nadir, yani ben şu ana kadar çok kullandım ama herhangi bir şekilde akrepler şey olmuyor. Bakın uyuşturuldu diyor ama uyuşması yani etki etmiyor. Hemen hemen hiç etki etmiyor. Sadece oradaki çıkan bir yazı diyebiliriz.
Devam edelim. Bakalım. 46 idi. Gördüğünüz gibi 76 falan olmuş. Ama bayağı yükselmiş. Yani normal 46 130 XP falan kasmışız. Bu da çok az bir rakam değil. Gerçekten çok iyi bir rakam. Şurada yine bir savaş var. Denizin dibinde olduğu için biraz sıkıntı. Hemen denize gitmemeye çalışıyoruz. Çünkü üstünden düşme ihtimali de var. Çünkü daha önce böyle bir şey yaşadım. Üstünden düştüm ve Karno, bir de aksine 2-3 tane Karno vardı. Argentarius vardı. Ve ölmüştük. Onun için sulardan uzak durun. Ve raptorlardan kaçın. Yani uzak durmayın raptorlardan, direkt kaçın. Ve işte geliyor. O da hızlı rejenerasyon almış. Ama bizim yerde vurduğumuz için vuruş hızımızı daha çok ve kontrol ettiğimiz için istediğimiz yöne yönlendiriyoruz. O yüzden bizim daha çok avantajımız var. Hemen şöyle şunların arasına girelim. Burada uyuşturuluyoruz ama dediğim gibi yani Argentarius'ler öyle kolay kolay uyuşmuyor. Uyuşuyor ama yani pek etki etmiyor diyebiliriz. Şuradan bize doğru uçan bir tanesi var. <laughs> Canına susamış. Hızlı rejenerasyonu da aldık. Yani canımız sürekli yükseliyor, düştüğü falan yok. Aksine yükseliyor. Ama eğer böyle Alpha Rex falan olursa yani hiç kesmedim ama baya bir zorlayacak. Çünkü canımız da baya inecek. Bronto'nun 10K canını götürene kadar neredeyse canımın 10'da 2'si falan gitti. Alpha Rex'in ise 100K'ya, hatta 100K'dan bile fazla canı var. O yüzden çok daha büyük bir sıkıntı olacaktır. Ama bizi denize doğru itiyor. O da işini biliyor zaten. <laughs> Neyse, sorun değil. 450 level. Bu arada neden Ölüm Adası'na geldiğimizi soracak olursanız, yırtıcı hayvanlar daha çok XP veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, Otobur Adası'nda pek şöyle buradan aldığımız XP'yi karşılaştırdığımız zaman, yani buradan 100 XP alırsak 10 hayvan başına, yani 10 dinozora 100 XP alırsak eğer, Otobur Adası'nda 65-70 XP falan alıyoruz. Yani yırtıcı hayvanlar her zaman daha çok XP veriyor. Bu aklınıza bulunsun. Bu arada bu Argentarius'u de Ahmet Meşe hediye etti. Yani hediye etmesinin nedeni ise denizde her şeyin kaybolması. Oyunda bir sıkıntı var denizden yana. Yani kuşum da kayboldu. Pterodon vardı Murat Özalp'ın verdiği. O kayboldu. Ondan sonra gemi kayboldu. Geminin içinde 400'e yakındı. 370'lik bir yay vardı. O gitti. İşte biriktirdiğim 6-7 kalık şey gitti. Metal gitti. Ekipmanlar falan vesaire. Yani çok geri kaldığım için bana böyle bir kıyak yaptı. Yoksa yani aklımda Argentarius'u yaklamak vardı ama maalesef öldük ve o da yardımcı olmak için, yani mağduriyetimi gidermek için yardımcı oldu. Ve Argentarius hediye ederek yani bir nebze de olsa daha çabuk gelişmemi sağladı. Ya ile biraz geç oluyordu yani mesela ya ile bir tane sıkıyoruz, evet 400 canı falan gidiyordu ama yani ya ile bir tane sıkana kadar Argentarius ile 4 defa 5 defa vuruyoruz. Bunun yanı sıra neyse XP ne olmuştu ben bile tam göremedim. Her neyse kasılalım. XP'nin zaten ne kadar çok geldiğini görüyorsunuz. Ne diyorduk? Bu yay ile vurduğumuz zaman yani nasıl söylesem Bir tane vuruyoruz. Argentarius ile de vurduğumuz zaman o yayın bir şeyini aldığımızda 3 tane, 4 tane, 5 tane, yani şu an bir de şöyle bir durum var. Bu akreplere karşı akrepler bir defa soktuğunda zaten direkt büyük ihtimal 10 saniye içinde bayılırsınız. Fakat Argentarius'un öyle bir şeyi yok. Neredeyse hiç bayılma durumu yok. Bakın görüyorsunuz. Uyuşturuldu diyor ama herhangi bir şekilde bir etkisi yok diyebilecek kadar az uyuştu. Mağara yapmaya çalışacağız ileriki bölümlerde. Mağaralar içinde bir pratik yol var, bir güzel bir yol var. Her mağara için değil de mesela balsam veren mağaralar var. Ekipman veren mağaralar var. Bir sonraki bölümlerde ise mağaralara da gireceğiz. Ama bundan sonra bir diğer kasılma yöntemini de göstereceğim. Ve ne kadar çabuk kasıldığımızı siz de göreceksiniz. Burada 23 olabilir miyiz? Tam bilmiyorum ama burada herhalde 22 oluruz. Yani 23 oluruz. Duruma göre de bakacağız. Etrafta da pek bir şey kalmadı. Bayağı da bir şey olunca şuradan fazlalıkları da atalım diyeceğim de üst üste eklenmiyor. Aşağıdan direkt şu çiğ lezzetli etleri alalım. Diğer etleri de atalım gitsin. Yani böyle yavaş yavaş atıyoruz. Keşke direkt bütün etleri bırak diye bir seçenek olsaydı, çiğ etleri. Neyse böyle atalım biraz. Argentarius'un de level atlamasına son 1 XP kalmış. Birazdan Argentarius de 584 olacak. Buradan işimize yarayacakları alalım. Savunma savunmadır.
Hepsinin zırhına bakıp öyle alıyoruz. Bir sürü et var ya. Bu arada Argentarius de level atladı. Hareket hızına verdik çünkü bayağı yavaştı. Yere bakın hele. Hepsi de et. Her neyse, bence bugünlük bu kadar yeter. Yani yarım saatte ortalama 200 XP falan kastık. Bakalım bir etrafa yukarı bir daha yerleşelim.
Oyunda bu arada lag var, yani sadece bende mi bu kadar çok var yoksa bütün oyunlarda mı tam anlamadım. Bizim gruptakilerine sorduğumda onlarda herhangi bir sıkıntı yok denildi. Bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim ikinci bölümü bu kadardı. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz.